Doğu Türkistan'da 5 Temmuz 2009'da gerçekleşen Urumçi katliamının yıl dönümünde şehitleri anmak ve Çin'in Doğu Türkistan'da uygulamakta olduğu soykırımın durdurulması için çağrıda bulunmak amacıyla 5 Temmuz 2022 tarihinde Doğu Türkistan Sivil Toplum Kuruluşları Birliği öncülüğünde soykırıma sessiz kalma temalı basın açıklaması ve protesto etkinliği düzenlendi. Çin'in İstanbul Başkonsolosluğu yakınında gerçekleşen etkinliğe yoğun katılım sağlandı. Urumçi katliamının yıl dönümü dünyanın dört bir yanında çeşitli etkinliklerle anıldı. 2 Temmuz tarihinde İsveç'in başkenti Stockholm'deki Çin Büyükelçiliği önünde, 3 Temmuz'da Norveç'in başkenti Oslo'daki parlamento binası önünde Çin'in soykırımına karşı basın açıklaması ve protesto düzenlendi. ABD Başkanı Joe Biden'ın Çin'den ithal edilen ürünlere yönelik uygulanan bazı tarifeleri kaldırmasının beklendiği aktarıldı. Wall Street Journal gazetesinin konuya yakın kaynaklara dayandırdığı haberinde Biden'ın ülkede yükselen enflasyonun düşürülmesi ve Pekin yönetimi üzerindeki ekonomik baskının sürdürülmesi politikaları arasında seçim yapmak zorunda kaldığı aktarıldı. Öte yandan ABD Hazine Bakanı Çin Başbakan Yardımcısıyla görüşerek Çin'in adil olmayan piyasa dışı ekonomik uygulamaları hakkındaki endişelerini dile getirdi. Çin'de ülke genelinde ortalama sıcaklık Haziran'da 21,3 derece ile 1961'den bu yana görülen en yüksek seviyeye ulaştı. 24 Haziran'da Suchang şehrinde 42,1, Dengfeng'de 41,6 derece ile en yüksek sıcaklık değerleri ölçüldü. Öte yandan ülkenin güney eyaletlerinde Çaba tayfununun yol açtığı yoğun yağış sellere sebep oluyor. Pekin, ABD uzay şefinin Çin'in askeri uzay programının bir parçası olarak Ay'ı ele geçirmeyi düşünebileceği yönündeki iddialarını reddetti ve Washington'ı uzayı bir savaş alanı haline getirmeye çalışmakla suçladı. NASA yöneticisi Bill Nelson, Alman Bild gazetesine verdiği demeçte dünyanın Çin'in potansiyel olarak Ay'a inmesi ve Ay artık bizim ve sizin dışarıda kalmanız lazım diyebileceği konusunda çok endişelenmesi gerektiğini söylemişti. Çin'de bir siber korsan Şangay polisinin veri tabanından 1 milyar Çin vatandaşına ait bilgileri ele geçirdiğini iddia etti. Kimliği bilinmeyen ve China Den rumuzuyla bir hacker forum sitesinde siber saldırıyı duyuran kişi 23 terabaytlık veriyi 10 bitcoin karşılığında satma teklifinde bulundu. Bloomberg'in haberine göre İran, Rusya ile olan ham petrol rekabetinde öne çıkmak için Çin pazarında daha fazla indirime gidiyor. Hindistan'da gümrük yetkilileri Birleşik Arap Emirlikleri'nin başkenti Abu Dhabi'den Yeni Delhi'ye giden bir uçağın koltuk şeritlerine gizlenmiş yaklaşık 1000 gram saf altın ele geçirdi. El Arabiya'nın haberine göre Hindistan'ın Indira Gandhi Uluslararası Havalimanı'na inen uçakta gizlenmiş yaklaşık 55 bin dolar değerinde işlenmemiş kaçak altın bulundu.